Bugün Türkiye'de tek adam rejimi olduğunu iddia eden çevreler şimdi ısıtıp ısıtıp bu saçma sapan tartışmayı gündeme getiriyorlar. Eğer gerçekten Türkiye'de tek adam rejimi var ve Sayın Cumhurbaşkanımız bütün yargı kurumlarının üzerinde tek hakimse, Yüksek Seçim Kurulu'nun, Anayasa Mahkemesi'nin hepsinin üstündeyse bu tartışma zaten gündeme gelmemiş olurdu, öyle değil mi? Zaten kendi kendilerini reddediyorlar bu aslında bu tartışmayı gündeme getirerek. Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanımızın önünü kesebilmek için belediye başkanlığı iken gözaltına aldılar, tutukladılar, cezaevlerine yatırdılar, siyasi yasaklar koydular ama halkımız bütün bu barikatları aşarak Sayın Cumhurbaşkanımızı başbakan olarak başına getirdi. Sonra 367 garabeti çıkardılar. Anayasa mahkemeleri bunları iptal etti ve daha sonra Türkiye halkı tekrar referandumla Cumhurbaşkanı'nın kendisinin seçeceğine karar verdi. Onlar her türlü askeri vesayetli, hukuk vesayetiyle karşımıza çıktıklarında halk kendi iktidarını kendi elleriyle şekillendirdi ve bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde belki de Cumhuriyet tarihinin en büyük halk iktidarını %52 ile Türk halkı iktidara getirmiştir. O açıdan Sayın Cumhurbaşkanımızı engellemeye dönük bütün çabaların, bu ortaya konulmuş olan tüm bu çabaların hepsinin boş uğraşları olduğunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Öyle görünüyor ki Cumhurbaşkanlığı seçimi yaklaştığı bu süreç içerisinde kendilerinin ortak bir adayları dahi bulamamışken ve Cumhurbaşkanımızın karşısında herhangi bir rakip olarak ortaya çıkartabilecek cesaretli bir kişiyi bulamamışken, birbirlerine düşmüşlerken, birbirleriyle bir masa etrafında nasıl oturacağını bile hala hazırda karar vermemişken, şu anda bu mağlubiyetlerinin, şu anda görülen mağlubiyetlerinin bir neticesi olarak Sayın Cumhurbaşkanımızı şimdiden engellemeye çalışıyorlar. Ama şunu unutmasınlar, bu halk 15 Temmuz darbesine direndiği gibi bu hukuk oyunlarına karşı da direnir. Gerekirse referandum yapar ve hukuk önünde bir engel olmadığı çok açık ama 367 konusunda da hukuki bir engel yoktu. O günkü bu vesayet odaklarıyla bunu yapmışlardı. Bugün artık o vesayet odakları yok ama yine bir yerden zuhur ederlerse 17-25'te olduğu gibi, 15 Temmuz'da olduğu gibi bu halk onlara tokadı indirmeyebilir.
Peki. Çok teşekkür ediyorum konuklarıma. TÜRKAD Yönetim Kurulu üyesi Hadi Dündar, Akşam Gazetesi Ankara temsilcisi.